Gittim çay bahçesinde oturdum.
Sana tanıştığıma memnun oldum oğlum. Sağ ol, Allah razı olsun.
Geliyorum orada sezonda. Gidelim bakalım. Buralara doğru. Nefes alacağım.
Hükümetimize çok teşekkür ediyoruz. Biz yaşlıları düşündüğü için, ara sıra da olsa böyle nefes almamıza fırsat verdiği için çok iyi oluyor. Ee, kurallara elimizden geldiğince riayet ediyoruz. Ee, bu da bir vesile oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Ben on sekiz seneden beri güzel yoldayım. Bende nefes darlığı var. Allah razı olsun hükümetimizde. Bize bu imkanı tanıdılar. Çocuklar gibi sevindik inşallah. Daha bir daha bu süre fazla sürmez. Çünkü artık bunaldık. altmış günden beri evde karantinaya aldık kendimizi. Ne yapacağımızı şaşırdık. Allah herkese hayırlı evlat nasip etsin. Amin. Bir, ikincisi Allah hükümetimize zeval vermesin. Gerek Cumhurbaşkanımıza, gerek Sağlık Bakanı, gerek hemşire hepsine şükran borcumuz var. Hepsine çok teşekkür ederim. Allah uzun ömürler versin.